Bir kütüphaneden A, B, C, D, E, F, G ve H öğrencileri roman, akademik ve kişisel gelişim türünde kitapları ödünç almıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde sıralaması kesin olarak bilinmeyen kişiler bir arada gösterilmiştir? Evet, bir önceki sorumuzda arkadaşlar tablomuzu öğrencilerin kütüphaneye geliş sırası ve hangi türleri alabilme ihtimalini yapmıştık. Birinci sırada E roman türünde kitap alıyordu. İkinci sırada A ya da D kişisel. Üçüncü sırada B akademik. Dördüncü sırada D ya da A roman ya da kişisel kitap alıyordu. Beşinci sırada H akademik. Altıncı sırada F roman ya da kişisel gelişim. Yedide C roman, kişisel gelişim ya da akademik. Sekizde de G roman, kişisel gelişim ya da akademik türünde kitap almış olabilir diyorduk. Bize sıralaması kesin olarak bilinmeyen kişileri hangisidir diyor. Bakın sıralama E, B, H, F, C ve G'nin nerede olduğu kesin olarak biliniyor. Fakat ikinci ve dördüncü sıraya A mı geliyor, D mi geliyor kesin olarak bilinmediği için doğru yanıtımız D seçeneğidir.